hop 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 Yuvarlanır durur şop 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 Renkli mi renkli çok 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 işte biri öğrendik parmağına bak İki arabam var düt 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 Yarışa hazırlar vın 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 Biri kırmızı diğeri de mavi İkiyi de öğrendik Göster elini Üç trenim var Rayların üstünde tıkır tıkır puf Vagonları dolu Düdü neşeli Şimdi üçü öğrendik Çok eğlenceli Dört balonum var Uçar puf puf Gökyüzünde dans eder Uf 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 Renk renk desen desen Uçar her biri İşte bu da dörttü Göster elini beş var Tak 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 Kuleler yaparız Hop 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 Renk renk şekil şekil Birleşir hepsi Beşi de öğrendik Şimdi göster elini